Yıldız düşmanı Fenerbahçe tarihinin en büyük felaketi. Bu sözler Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'ya ait. Kim için mi? Fenerbahçe tarihinin en pahalı satışı olan Ferdi Kadıoğlu'nun sol bekte parlatan, Napoli'ye on sekiz, Bayern Münih'e elli milyon euroya satılan Kim Min-jae'yi ısrarla transfer ettiren, takıma birçok net ismi kazandıran bir adam için Vitor Pereira. Evet, o sözlerin sahibi Acun Ilıcalı ve hedefindeki kişi Pereira bugün İngiltere Premier Lig'in en çok konuşulan teknik direktörlerinden biri. Aralık iki bin yirmi dörtte Wolverhampton'ın başına geçtiğinde takım küme düşme hattındaydı. on dokuzuncu sıradaydı. Umutlar tükenmiş, hedefler belirsizdi. Ama sonra sahneye Pereira çıktı. Nisan ayında tam beş maça çıktı Wolverhampton ve hepsini kazandı. Son sekiz maçta sadece bir mağlubiyet ve kırk bir puanla on üçüncü sıraya tırmanan bir Wolverhampton, küllerinden doğan bir takım ve onları ayağa kaldıran bir adam Pereira. Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City, Championship'te kümede kalma, as başkanı olduğu Fenerbahçe ise yine şampiyon olamazken Pereira dünyanın en iyi liginde ayın teknik direktörü oluyor.